Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık videoları çekeceğiz. İlk sihirbazlığım burada kalsın. Ondan yapacağım sihirbazlık. Evet, böyle bir şeyimiz var. Bir tane şunu almam lazım. Resim yapmıştım. Sizin yüzünden kopardım ya. Evet, hazır mısınız? Wow! Canına. Paramı getirmem lazım. O 1 liraydı. Yani 100 lira. 100 TL pardon. Bu kadar basitti. Nasıl mı yaptım? O işe gelelim. Bundan sonra herkes anlamıştır. Bu kadar. Bunu böyle yapmamın sebebi oydu işte. Evet, şimdi bir tane daha hilem var. Şuraya topumu koymuştum. O topumu almam gerek. Evet, topumu aldım. Şuraya çıkmam lazım. Tam bir şey yapayım. Aa, düşüyorum az daha. Evet, topum var. Bunu havada uçurabilir miyim sizce? Ben de uçururum. Bakın şu an tek elimle tutuyorum ve aa, görüyor musunuz? Demek isterdim ama maalesef bu tutuyor. Ah, benim elim acıyor ya. Olunca ben acıyorum yani. Hop. Evet, bunu yaptık. Bundan vazgeçtik artık. Evet arkadaşlar. Şimdi size bunu şuradan sihirbazlıkta bir tane şeyimi aldım. Evet, görüyorsunuz ki resmimi size göstermem. Sessiz yapıyorum. Nasıl mı oldu? Evet. Tahmin ettiğiniz herhalde. Bugün bir şey düştü. Şu yerine oh. Ayağımın üstüne bastım. Nerede? Heh. Anladınız. Üçüncü gösterimizde böyle bir şeyimiz var. Böyle yapıyorum ve... Ah! Ben de bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum. Ben sadece size şaka yapacaktım.
Demek isterdim. Ama yapamam. Bu kadar. Evet. Bakın arkadaşlar. Benim petito böyle şeyim var. Aynen petito. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Şeyimi almam lazım. Tamam. Bir şeye bakıp geldim de. Evet, benim petitom var böyle. Paketi. Ben bunu yumuşatacağım, yumuşatacağım, yumuşatacağım. Evet. Anladınız galiba. Neydi onun adı? Şıp seviye dönüştüreceğim. Evet, dönüştürmek istiyorum. Dönüştüreceğim de zaten. Bana güvenin. Kendimi yapayım daha kuvvetli olsun. Ah! Olamaz. Olamaz, bana şey oluyor. Şaka. Şaka. Bunu buraya bırakıyordum ben. Yapıyorum böyle böyle böyle. İki elimle yapmam sebep bu elimde bu var. Böyle yapıyordum. Sonra da bu tarafı çektim petitoyu. Sonra aldım bunu buraya elim çekersen onu koydum. Sonra böyle yaptım. Yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi size ben bir şey düşüneceğim. Bak kendi kendime dönüyorum. Oh sırtım. Bunu çok kötü vurdum. Helikopter, helikopter. Ah! Petito gördüm. Canım petito çektim. Şimdi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye. Goodbye. See you.